Bir katta iki kayıt alanımız vardı ve bir katta da bir kayıt alanımız vardı. Ve biz bunların gerek fizik alanlarını gerekse e, tek alana toplayarak ve çalışanların önce bir fotoğrafını çektik tabii bu kayıt alanları. İşte günde ne kadar kayıt oluyoruz, işte ne kadar bekliyor hastalar. Bir çalışanımız ne kadar sürede kaydediyor hastayı, ne kadar zaman harcıyor. İşte bunları inceledik. Sonra bir değişim yaptık fizik olarak. Kişileri e, kayıt sayısı, kayıt masasına bir e, adet yaptık o katta. Çalışanları daha az sayıyla oraya koyarak ve bilgisayardan da tasarruf ederek ve hiç bekletmeden hasta memnuniyetini hatta daha da arttırarak e, fiziki bazı değişiklikleri, iyileştirmeleri yaparak bu kayıt sürecimizi iyileştirdik. Hatta bu yaptığımız çalışmayı yayınladık e, dergilerde ve e, bir iki kongrede de sunduk. Çok dikkat çekti. Yani sadece bu kayıt süreci, sağlık alanında o kadar çok alanlar var ki bu anlamda iyileştirilecek ve
Ya da hastaları da yönlendirmek de gerek değil mi? Şimdi Anadolu'nun ücra kesiminden daha iyi sağlık imkanı almak için kurumunuza ve birçok özel kurumlara gelen hastalarımız var.
Hı hı. Tabii.
E, bunların yönlendirilmesi için de bir takım uygulamalar da var. Sizin kurumunuzda da var, birçok özel sektörde de. Efendim bu e, Avrupa'da başladı dediniz. Türkiye'de geldiği konumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Türkiye'de yalın hastane yaklaşımı çok yeni. Ee, yani çoğu hast yani hiçbir hastanede yok diyebilirim. Ee, bu dediğim gibi bu çalışmaları yapabilmek için bir kere liderin çok önemli rolü var. Yani bu işi yapalım, yani e, kurgulayalım. Hadi arkadaşlar hep birlikte bir görev paylaşımı ve bir e, hedefi e, göstererek <clears throat> ilerlemek lazım hep beraber. E, bu bir ki, yani kurumda bir kişinin ya da iki kişinin çabasıyla olacak bir şey değil. Hep birlikte yakalamak lazım. Yani o motivasyonu bir kere kurumda sağlamak lazım. Bu çok önemli. Bu da tabii aidiyet duygusuyla geliyor. Yani o kuruma gönüllü, e, inançlı bireyleri, çalışanları e, sağlamak gerekiyor. E, İnsan kaynakları çok önemli kurumun e, bu anlamda. Alana uygun kişilerin seçilmesi, uygun eğitimde olan kişilerin o alanda çalıştırılıyor olması çok önemli.
İzleyicilerimize de yanlış mesaj vermeyelim. Bu sadece kayıt ya da bir takım e, sonuç değil.
Değil, değil tabii.
Mesela şu an, evet, onlara da değinelim.
Laboratuvarda olabilir, radyolojide olabilir. Mesela ben ameliyathanede çalışıyorum, anestezi uzmanı.
Tahliller. Evet.
Ameliyathanede e, kalite ve akreditasyonun gerektiği e, süreci çok iyi işletmemiz lazım. Yani sadece ben değil, tüm ameliyathane çalışanları. Kimler var ameliyathanede? İşte anestezistler var, ameliyathane hemşireleri var, teknisyenlerimiz var, e, temizlik personelimiz var, hasta bakım personelleri var, sekreterimiz var. Yani biraz da kozmopolit bir grup. Şimdi böyle bir kozmopolit grubu da bu şeye, hedefe, bu yola sokmak da kolay olmuyor. Yani kolay bir iş değil aslında ama yapılamayacak bir iş de değil. Yani başarılabilir bu kavram.
E, hedef yine hastanın memnuniyeti ve güvenliği. Şimdi ameliyathane için konuşacak olursak, e, hastayı ameliyathane kapısından almak ritüeli bile çok önemli. Yani getiren bir kere kesinlikle sağlıkçı olmalı. Sağlık dışındaki bir personel hastaya biz temas ettirmiyoruz. Bir sağlık personeli getiriyor. Bu bir hemşire olabilir, bir anestezi teknikeri olabilir. Hasta giriş kapısında, transport alanı diyoruz biz ona, ameliyathane dışından içeriye girerken hastanın bir kere devir teslimi var. Bu sağlıkçıdan sağlıkçıya oluyor. Yani dışarıdaki anestezi teknikeri, içerideki anestezi teknikerine hastanın son durumunu belirten bir devir teslim yapıyor. Bu ne olabiliyor? Zaten önceden hasta doktor ve anestezist tarafından hazırlanmış oluyor. Ama o anda değişen bir tablosu olabilir. Tansiyonu düşebilir, bir gripal enfeksiyon gelişebilir. Yani şu anda mesela çok e, salgın. Gece planlanmıştır sabah ama gece bir gripal enfeksiyon olmuştur. Bu ameliyatı için çok olumsuz bir durumdur. Eğer biz bunu bilmeden, sorgulamadan içeriye alırsak içeride sorun yaşarız. Ve hastanın memnuniyetsizliği, hasta yakını memnuniyetsizliği.
Bu çok önemli Sayın Yılmazlar.
Evet, yani o kadar şey ki bizim işte o süreçlerimize biz çok özen gösteriyoruz.
Buna da yabancıyız aslında.
Yani her bütün biz, bizim varımız yoğumuz hasta. Hep hastaya odaklı çalışıyoruz. Zaten kalite ve akreditasyonun özü o. Hasta odaklıdır bütün süreçler. Sonra hastamızı alıyoruz. Hastamızı tabii alırken orada cerrahın onamı var mı? Anestezistin onamı var mı? Değerlendirmeleri tam mı? Laboratuvar tahlilleri tam mı? Bir kontrolünden sonra hastayı alıyoruz. Şimdi ameliyatta en önemli şey güvenlik faktörlerinden biri e, ameliyat olacak tarafın işaretlenmesi. Bu çok önemlidir. Yani cerrahi taraf işaretlemesi. Mesela biz bunları çok önceki yıllarda e, <clears throat> oturtmaya çalışırken cerrahlarımız böyle şey olurdu, bozulurlardı. Yani siz bize inanmıyor musunuz? Yanlış yer mi ameliyat edeceğiz diye. İnanmamak değil, ee, güvenlik sağlamak. Yani biz bunu garantiye alalım. Tamam, cerrahımız çok başarılı. Hiçbir zaman yanlış yapmaz ama olur olur. Hayatın ama otuz yıllık cerrahi döneminde bir, bir kere olur. Ama hem hasta ve hasta yakınlarının canı yanar hem kendi canı yanar. Bunu çok önemsiyoruz. Yanlış taraf, yanlış tarafı ya da yanlış e, bölgenin ameliyatı olmaması adına. Bu bir örnek. Yani bunun gibi o kadar çok fazla sağlıkta güvenlik faktörleri var ki.
Devam edeceğiz Sayın Yılmazlar. Müsaade ederseniz kısa bir aramız var efendim.
Tabii ki.
Sevgili seyirciler, aranın ardından tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Özel Medicabil Hastanesi'nin sunduğu Olay Sağlık Kuşağı devam edecek.